Selamünaleyküm arkadaşlar. Kuşçular Kelebekçiler kanalından herkese merhaba. Şu an çok güzel bir tane Ala Mardin. Buraya çektik arkadaşlar. Bak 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 bak. Hadi kızım. Korkutun onu da gelsin buraya. Hop. Boylu, poslu arkadaşlar kuş. Gerçekten harika bir şey. Bak alttan bir tane daha geliyor. Bak burada bak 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 bak. Mardin'e bak geldi. Bir tane daha geldi. Nerede? Bak burada. Bak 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 bak. O nereye gitti bak. Denize çekti o kuş. Neyse sıkıntı yok. Şunu alalım. Öbürü denize gitsin bak. Direğin solundan gidiyor arkadaşlar. Şuna biraz uçsun. Yavru da uçtu bak. Uç bakalım uç. Sen de ufak ufak üç beş tur üç beş tur. Çek artık. Ne olduğun belli olsun. Oy bakalım. Ne yapacak bize, gelecek mi gelmeyecek mi? Çok güzel ha. İlkten dönek zannettim arkadaşlar. Epey uğraştım. Sonra baktım paçalı. Ulan dedim acaba paçalı dönek mi? Hayvanı bak bak daha yeni geliyor biri. Yeni yeni kanat çekiyor bu hayvan. Araplardan. Patlayacak bu da ama dur bakayım ne zaman. Yeni yeni kanat çeviriyor. Yalandan. Daha tam değil böyle. Kıvama daha gelecek de o. Ha geldi bak. Gel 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 gel. Geldi geldi. Bak geldi. Nerede? Bu bir tane. Bu bir tane. Alamardin orada mı? Gel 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 gel. Hadi kümeze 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 kümeze. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Pırıltıyı ver. Hemen içeri al. Hadi hadi kızım. Kümes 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 kümes. Geçsin. Evet. Bu bir tane arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Gayet güzel. Ama sanki. Bak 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 benim dişiye bak. Kızım sen manyak mısın sen? Hoppa. Sakin. Oo pislik içerisinde abi bu. Bu pislik içerisinde. Bak bak bangoya bak, yemi devirecek. Şş, şş, şş. Onun ayakları mayakları bir saniye arkadaşlar.
Arkadaşlar kuş mahvolmuş. Çok dayak yemiş. Şu diğer kaçağımızın yanına salalım bakalım. Geç bakayım. Şöyle biraz. Bak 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 bak. Kavga mı edeceksiniz? Hemen. Ulan kaplan sen ne kadar çok kavga etmeyi seven bir hayvansın ya. Şşt. Hey. Güzel. Çok güzel bir dumanlı arkadaşlar. Ama diğerine bakalım. Diğeri kalkacak çünkü. Gel. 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 Diğeri de kalkacak. Bunu da alırsak çok güzel olur arkadaşlar. Gel. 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 Hadi bakalım. Yorumları görelim arkadaşlar. Kimler gelir diyor, kimler gelmez diyor. Daha kuş gelmeden bakalım. En çok yorum arkadaşlardan, sizlerden ricam bir beğeni butonunu patlatalım ya. Güzel böyle bir beş yüz altı yüz bir beğeni gelsin ya. bin beğeni zor bir şey değil. Videoyu izleyenler sizlerden ricamız hemen beğeni tuşuna basalım önce. Ondan sonra izlemeye devam edelim. İzledikçe yorum atalım arkadaşlar. Sizlere zahmet. Benim tipler ha. Gidin gidin oraya yana kona. Bu ne lan? Bir tane daha bir şey geliyor. Bir tane daha bir şey geldi. Bak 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 bak. Gel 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 gel. Bak bak bak. Bu neymiş lan? Bak geliyor, o da geliyor. Bak burada. Gel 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 gel. Bu posta arkadaşlar. Bu postaya benziyor ve döndü. Gitti o yana geriye be. Gel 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 gel. Ulan sopamız da uçtuğu için kuş da kaldıramıyoruz ki. Ama şöyle bir iki tur çeksinler ya. Bak gitti hayvan. Hayvan ayrıldı. Sıcağı sıcağına ortaya koysaydılar. Kaplan bir iki çat çat. Yalandan aferin. Yalandan yalandan sana çeviriyorlar. Bu ne lan? Bu bizim bango değil mi? Niye böyle afal afal hareket çekti bu? Bizim. Aa, kaçak zannettim biliyor musun? Öyle bir bastı gitti. Hayvan. Kaçak sandım. Ulan kaçakla uğraşmaktan kendi kuşlarımızı arada kaynatıyoruz, haberimiz yok.
Geçen şu kaybolmuş diye arıyorum tarıyorum yok. Arıyorum tarıyorum yok. Ulan sonra bir baktım kümesin içinden çıktı. Şok oldum. Ne oldu? Ne oldu oğlum? Hı? Acıktın mı? Yem saati var. Önce şu kaçakları bir alalım. Gel, gel. Benim kuşlar da fazla aç değil. İşin tuhaf yanı. O ne? Ha, baska komşu da, komşu da kaldırmış. Bak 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 nasıl kavga ediyor kaçaklar. İki tane kaçak birbiriyle kıyasıya mücadele. Ulan kaplana dişi diyorduk biliyorsunuz arkadaşlar ama ne yazık ki erkek çıktı. Ama bak bu posta hala burada. Beni yanıltmayacak galiba. Kalktı. Mardin kalktı. Şöyle bir tur atın. Mardin nereye gitti? Altta. Altta gidiyor bak. Mardin gitti. Bak gidiyor. Mardin bastı gitti arkadaşlar ne yazık ki. Bak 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 burada. Gelir misin? Gelir misin? Hadi bakayım. Hadi. Çevirebilir miyiz? Bu topu çevirebilir miyiz? Basıyor gidiyor. Hayvan gidiyor. Galiba bize bu golü atacak gibi duruyor ama dur bakayım nereye. Bak gidiyor. Posta nerede? Vallahi posta hiç aklıma gelmedi ama bak Mardin'e bak oraya. Oraya girdi arkadaşlar. Gelecek mi gelmeyecek mi? Geliyor, alttan alttan geliyor arkadaşlar. Şurada. Konacak herhalde. Şu arka tarafa bir yere girdi. Heh, üstte duruyor arkadaşlar. Konmamış daha. Bak hala geziniyor. Kayıkta kayıkta geziyor bak. Şansa bak be. Ulan burada buraya gelmez hayvan. Kalkıp bastığı gittiği yöne bakar mısın? Şaka gibi değil mi? Gerçekten şaka gibi. Nereye gitti? Kaybettim. Oh, kayboldu arkadaşlar. Şansa bak be. Vallahi Allah'tan şu mavi geldi ha. Gerçekten hiç yoktan mavi geldi de Alamardin. Uzun zamandır Alamardin görmemiştim arkadaşlar. Bu sayede gördük ama çekemedik. Posta da nereye gitti? Bak posta hala burada dolanıyor arkadaşlar. Bak ağacın burada bak. Görüyor musunuz? İki tane oldu. Ee, şu şurada biri var onu. O kuşlar hayatta bakmaz arkadaşlar. Kimseye bakmaz o kuşlar. Alamardin nereye düştü? Ağacın oralara bir yere düştü arkadaşlar. Şu iki ağacın or o tarafa. Gelmez herhalde büyük ihtimalle o kuş.
Heh. Sanmam o kuş pek bir gelecek olsaydı o hayvan değil mi arkadaşlar? Burada zaten burnumuzun dibindeydi. Aç idi. Çıkar gelir idi ama maalesef gelmedi de bize pasta vermedi. Kaza bela oraya atmış demek ki. Bile isteye düşmemiş. Onu anlamış olduk. Kısmet de yok. Yapacak hiçbir şey yok o zaman. Gelin bakalım kızlar. üç beş yemeyin. Temponuzu ayarlayın. Başka gelen olursa diye hep beraber şey yaparız. Vites düşürmeden beşe takar uçarız. Tamam mı? Bak ona göre ha. Peşin peşin rüşvetinizi de verdim. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakıyorsunuz. Hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar.